Ve geldik son oyunumuza. Son oyunumuzun adı Kim Bu Ünlü? Şimdi Timuçin'cim sen buraya geleceksin ve senin seçtiğin ünlülerden bir kişi sana arkada burada LED'de göstereceğimiz ünlünün adını söylemeden yapmış olduğu işlerle kim olduğunu anlatacak. Mesela diyelim ki oraya Saba Tümer geldi. Anlatıcı kişi diyecek ki işte oyuna geldiği sunucusu diyecek mesela.
Tamam.
Oradan da sen de Saba Tümer diyeceksin gibi bir oyun bu.
Geri gideceğim.
Kimi seçiyorsun ünlülerden?
Bizim takımdan olması şart değil herhalde, değil mi?
Hayır değil.
Öyle mi? Ha, güzelmiş bu.
Ha,
Dostluk kazanıyor.
Ha, şimdi bir anda tekrar. Ha, tamam.
Dostluk artık.
dostluk maçı.
Burcu'yu al, Burcu'yu al.
Okey. Burcu'yu al.
Burcu, dinleneyim biraz, Burcu'yu al.
Ben mi anlatayım size?
Safiye Hanım'ı ben tercih edeceğim izninizle.
Bir anda. O zaman Oya'cığım ve Faik'cim sizi
Ay önce.
Kalksın Safiye.
şöyle alayım.
Sizin gözleriniz onu.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Kim bu ünlü?
Ay nasıl anlatayım? Beren Saat'le
Çok gitme oraya.
ne bir dizisi vardı. Ay, Aşk-ı Memnu.
Deva Çehre.
Erkek.
Erkek olarak erkek.
Selçuk Yöntem.
Sakalı çıktı sonra. Sarışın.
Engin Öztürk.
Erkek. Erkek. Beren Saat'le oyuncu.
Biraz geri geri. Başroldeydi.
Başrollerdeydi biliyorsun. Amcasının oğlu.
Yardım edin.
Amcasının oğlu.
Geçelim, geçelim. Bilemedim.
Aa. Ay şimdi yine ilk söylediğim vardı ya yine Aşk-ı Memnu'da bayan.
Beren Saat.
Yılmaz Güney'in ilk eşi.
Deva Çehre.
Evet. O, evet. Çok güzel sarışın hala böyle star,
Şarkısını söyle bir tane.
Ajda Pekkan.
süperstar şarkı. Evet. Aa, öğleden sonraları kadın programı yapıyor sarışın.
Derya Baykan.
Evet. Ay. <laughs> Ya.
Yattı yer. Değil mi?
Kemal Sunal.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Ona. Evet, çocuk programı yapan.
Adile Naşit.
Uzun saçlı, öldü Allah rahmet eylesin. Eşek, arkadaşım eşek. Dağlarda ararım seni. Yok, yok, ya dur dur hele. Neydi? Arkadaşım eşek öldü.
Barış Manço.
Evet, evet, çocuk programı yapan.
Adile Naşit.
Uzun saçlı, öldü Allah rahmet eylesin. Eşek, arkadaşım eşek. Dağlarda ararım seni. Yok, yok, ya dur dur hele. Neydi? Arkadaşım eşek öldü.
Barış Manço.
Evet. Ay bizim kafa durdu vallahi.
Süre bitti.
Ne güzel, ne güzel şarkıları vardı.
Arkadaşım eşek öldü.
Yerim seni Safiye ya.
Ay ne güzel tarif. Ay ne kadar güzel şarkıları vardı bir anda. Ben de yani iyi şarkıcıyım.
Bir anda hemen şey hep...
Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Evet.
Ama insan oradayken unutuyor
Yaz dostum.
Unuttuk bir anda, unuttum hakikaten yani yarışma.
bir anda.
Ama eşeği tuttu kafanda maşallah.
<laughs> Ya hepiniz çok değerlisiniz benim için.
Ciddi misin?
Sen de bizim için öylesin.
Gerçekten şeref verdiniz. İyi ki geldiniz.
Sağ ol canım benim.
Çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi size madalyalarınızı takdim edeceğim ve sana da Timican kupanı.
Ay.
Tebrik ederiz efendim. Bravo.
Teşekkür ederiz.
Ve Faik abiden bir şarkıyla programımızı kapatalım.
Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu bağrımda. Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken onu gördüm karşımda. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin yari? Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin yari?